Şeylerden biriydi bakayım. Aa, İnşaat maceralarımı anlattın mı sen?
Anlattın.
Aşk hikayelerimi anlattın mı?
Anlatıyordun, yarım kaldı, onu hala bekliyorum.
Tamam, güzel. Tamam, anlatmadım, birkaç bir şey olmasa hoşuma gitti.
Ama yarım kaldı, onu anlat abi.
Ben nerede kaldıydım hatırlarsan bir özet geç.
Siz bununla bakışıyordunuz. İşte sonra ne oluyordu? Sen öpecek miydin? Bir şey mi ne olacaktı böyle?
Tamam. O aslında öyle değil.
<laughs>
Bekle anlatsam şimdi. <laughs> Ha buraya bir lootlayalım, itemlerimizi bir toparlayalım, sonra geçeriz bir daireye cebine.
Aklıma bir şey geldi abi.
Ya bu diğer yukarıdaki daireye geçelim. Alan uzakmış ha. Alan bayağı uzak. Direkt alan içine girmemiz lazım. Çek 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 çek, çabuk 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 çabuk.
Geliyorum.
Ha Tony. Çenek maaşı için çok şansım. Çesene be keçene kanks.
Abi yayınlar, öncelikle dedemin tesbihinde 33 tane vardı, 2 tane çıkardım, adam artık 31 çekiyor iyi yayınlar. Bu arada abi TSK sana dedemi burnunu getir, yarın tam kuncu olarak işe başlasın. Uber'e ne oldu, Uber meselesi ne, herkes atıp tutuyor, ne diyorsun?
Aferin sana. Sen kanks.
Yok mu bagirta bagirta duvardan duvara vurarak sikecek bir babayı git.
Ulan oğlum. Tövbe tövbe amına koyayım. Beyler aranızda böyle bir baba etti varsa bu çocuğa ulaşsın, tamam mı? Meğersem istekliymiş amına koyayım ha. Gidin duvardan duvara vurun amına koyayım. Hazır korona varken.
Ne oldu Şem abi?
Ya boş ver, bir tane adam şey istiyor. Tatlı istiyor, bizim çocuklardan da rica et, tatlı götürecekler evine. Tamam mı? Loot'un nasıl, güzel mi? Benim üstüme çelik gerekli kas var, gel.
Güzel.
Ha bu yola çıkarım, oraya lootladıktan sonra siktir gidelim gel. Ben ölmedim ki, sen öldün oğlum hiç.
Ben mi öldüm?
İlk sen öldün, ben ölmedim ki.
Ha doğru.
Ana buraya koş lazım, koş.
Ama İşlem abi sen...
Efendim.
Ay İşlem abi biz orada arabayla gidiyorduk. Sen tutturdun oraya gir oraya gir diye. Girdik, ne oldu?
Ama alan küçülmüş oğlum, alan küçülmüş.
Öldük. Ama bana ne? Sen dedin oraya gir diye.
Alan küçülmüştü.
Ben normalde oraya girmeyecektim.
Alan küçüldüğü için öyle girdik oğlum. Aslında o yerimiz çok iyi ama sen beceremedin oraya. Allah'ıma.
Ben nasıl vereceğim? İşlem abi.
Neyse ha bu, ben bunu kullanacağım. Ha bu 5-1 idare eder.
Senin lazer var mı hiç? Lazer.
Yok abi, olsa kendimi kullanacağım da yok.
Tamam canım. Ha buraya kask koydum. Kaska ihtiyacın varsa alalım.
Aa, kas. Yok yok. 2 level'a var.
Tamam güzel.
Amim cehennem gibi İslam biri siksin lütfen beni.
Ya ne de hakem?
Yokluktan ne bulursam sokuyorum kendime.
Allah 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 Allah. Allah Allah.
Abi AKM'i verir misin İslam abi?
Şey. Demin bir bağış geldi. Demin bir bağış geldi.
Ya İslam abi ben biliyorum o başladı. Verir misin şunu?
Hayır bir bağış geldi. Şöyle şey yazıyor. Diyor ki Ninja istiyorum diyor. Gelsin yanıma diyor. Onunla birlikte şeker yalayalım diyor. Tamam der misin?
Şeker mi?
Evet şeker yalayacağız. Onunla birlikte şeker yalayacağız. Gel. Araba bu sağ taraf, sol tarafta araba var gel.
Yok abi.
Ama Kalaşnikov'u alsın.
Ben başkasının şeyini yalamam.
Ya da dur Kalaşnikov'u vermeyeceğim sana.
O yalarsa ben yalamam.
Nasıl yani anlamadım. Oğlum bir kez bitti.
Pis abi, onun yaladığı şeyi ben niye yalayayım?
Hayır oğlum. O ayrı şeker yalayacak, sen ayrı şeker yalayacaksın. İkiniz aynı şekeri yalayamazsınız zaten.
Ha, benim kendi özel şekerim mi olacak?
<laughs> Yani kısmen öyle bir şey olabilir.
İslam abi sen niye güldün abi?
<laughs> Sen büyük şeker mi seviyorsun, küçük şeker mi? Ve en sevdiğin şeker hangisi?
Ya ben ne seviyorum biliyor musun İslam abi? Şekerden daha çok şey seviyorum, çikolata.
Çikolata olur mu lan o? Çikolata olmaz. Çikolata şeker olmazsa lazım çikolata.
Ama o da şey, onda da şeker var abi. Yok mu?
Yok ondaki fake şeker, gerçek şeker değil. Onlarda süt tozu var.
Şeker şey seviyor böyle kolalı lollipoplar var ya abi.
Onlarda süt tozu var, diğerinde hakiki şeker var. Asıl vitamin o şekerdir.
Kolalı lollipoplar var ya. Kolalı lollipoplar.
Kolalı böyle ağza soktuğun zaman patlayan bir şeyler değil mi?
Sekeri bosverin yarak lazım, yarak varken seker nedir?
O değil mi?
Emiyorsun abi kola böyle.
Evet evet. Ha öyle değil. Ha, şeker yanlış şeker. Ağza soktuğun zaman patlıyor şeker. Bu onu sen yedin mi?
Ha o patlayan böyle bir tane toz gibi bir şey oluyor böyle pıt pıt yapıyor.
Pat. Evet ha. Onun şeker evet pat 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 pat.
Biliyorum ben.
Aynen o. Evet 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 evet.
Ninja gel bana çikolata dok yala, oh.
Abi vereceğim mi hakem ya?
Lan oğlum gel şuraya bir yemişim açını ha buradan item çıkar zaten. Gel. Araba bulmamız lazım. En sevdiğin meyve hangisi bu arada?
Erik böyle tuzlu tuzlu.
Tuzlayarak mı yiyorsun eriği sen?
Canım çekti. Evet. Sen tuzsuz mu yiyorsun İslam abi?
Ben tuzlayarak karşıyım ya. Böyle tuzsuz daha güzel sanki. Eriğin hakiki tadını alabilmek için anladın mı? Yani tabi senin seçeneğin ama tuzu fazla bandırmayacaksın. O zaman çok tuzlayarak oluyor. <laughs> Anlamadım hiç. Komik tabi oğlum güzel gevşek.
Nesi komik İslam abi?
Sen biraz daha büyümen lazım.
Ben mi anlamadım?
Adam girmiş buraya. Buraya adam girmiş.
Burada mı? Aa, kapı açık.
Yo. Kapı açık buraya ırtlamış ya. Gel gel.
Ama ben AK vurdum AK.
Hiç girmeye gerek yok. Gel benim. Çok güzel. Ben sana kanaşnikov mermi satarım gel. Bir şey çıkama, bir şey çıkama dur.
İki seviye yelekle vurdum, bir tane kaskla.
Dur.
Sustum. Sustum abi.
Dur. Lan sus.
Adam deme. Sustum abi.
Araba canı.
Araba geldi.
Ha buradan geçsek. Jeşte aşağı tarafta.
İslam abi eve gidelim mi? Bu bizi öldürecek gibi.
Yo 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 gel konuya basıyor adam gel. Sakın ateş etme.
Ghost mu bu?
Ateş etme, ateş etme. Lan gel gel.
Etmeyeceğim.
Gel gel vurmayacağım seni gel. Araba getir bize ya. Ha konuya basma, konuya basma.
Aynen. Vurmayacak İslam abi, gel gel.
Ya bu bizim dansçı gel gel.
Ezme.
Bu bizim dansçı. Gel lan gel. Baba sana bir şey izletsem gel.
Selamünaleyküm. Ha, iki seviye kaskı versene.
Aleykümselam.
Ya.
Siverian iki seviye kaskı şey etsene.
Al.
Sen var ya kralsın.
Bak masanın üstüne çık, masanın üstüne çık. Bu çocuğa yakışır bir parça alsana.
Bir de pala bıyığı versene.
Hay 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 dursun. Başla. Bekle.
Açıp eşlik edeyim mi İslam abi?
Hay bu parça sana gelsin. Sana özel parça getirttirdim dur.
DJ Volkan Yıldırım bomba gibi geldi.
İslam bizimden ninja gibi bir çocuğumuz olsun, çok tatlı çikolata gisin yerim senin tatlı.
Bir de ben vereyim mi İslam abi?
Te pego, novinha, te dou beijo na boca. Hoje o clima tá quente, eu vou te deixar bem louca. Se ela faz jogo duro, não se desespera. Taca a cachaça que ela libera.
Oğlum. Hadi gel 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 haydi. Alan can alan can haydi. Gel gel gel.
Ya Fikri bilmiyorum.
Much for giving me these delicious walnuts. I like them very much. You are a nice person.
Gel.
I will be sure to come back tomorrow to get some.
Gel haydi.
Ah ah ah.
Hadi haydi.
Neighborhood.
Üzerimi sürüyor İslam abi.
Bir sessiz olsana bir. Müzik parça.
DJ Volkan Yıldırım bomba gibi.
Hello there, I am a
Oğlum buradan geçmiyor mu araba?
much. You are a nice person. I will be sure to come back tomorrow to get some more walnuts.
50 ile geçin.
You are my favorite person in the neighborhood.
50 ile.
I like you. Like.
Bak direkt kanala gitsem tamam mı? Jet ski mi alalım yoksa geçelim mi köprüden? Hangisi?
Köprüden geçersek bizim ağzımıza vururlar.
Tamam.
Abi kızdın işte, canımız gitti İslam abi ya.
Aynen işte. Bas bas bas. Mekit bas mekit bas. Boş yapma mekit. Çabuk çabuk çabuk. Tüm enerji içeceklerine bas.
Abi koskocaman yol ya. Gittin şuna çarptın ya.
La oğlum görmedim onu. Bas enerjine bas.
İslam abi sal. Sal bana abi sal. Bana mahallede arabacı ninja derler hatta.
Hadi go.
Hatta. Şuraya götürüyorum İslam abi. Hem loot bir şeyler yaparım.
Bak. Yo yo loot yapmayalım, loot yapmayalım. Bir jet ski bir de sıkıntı. Solda adamlar var.
Ah adam sıkıyor.
Sen devam et, sen devam et.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben amına koydum onu.
Aa!
Sen devam et.
Ha sen misin? Ben başka bir şey.
Adamın yarı canı var, devam et.
İslam son bag isimli okur musun tatlım ninja duysun.
Şey. Burcu ablan diyor ki bizim evde diyor bir sürü şeker var diyor. İstese diyor şeker verebilirim ona diyor. He? Ablan lan senin ablan.
Nerede yaşıyor?
Bilmem bir yerde merkezde.
İzmir mi?
Bilmem seni oturduğun yere çok yakınmış.
Benim oturduğum yeri nereden biliyor?
Burcu her şeyi bilir, sen ona sorma.
Allah. Ya İslam abi konuşturdun beni.
Araba düzgün kullan şu arabayı. Ya oğlum arabanın anahtarı siktin.
Konuşturdun.
Devam et, haydi haydi alana gir, alana gir.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tekne bulacağız daha.
Tekne mi? Tekne. Ya, tamam girelim tekneye. Sahilin dibine gir.
Abi benim oyun kasıyor gitti şu an, ne yapıyorum?
La oğlum. Bana kötü araba kullanıyorsun. Hadi de.
Alo ses geliyor mu İslam abi? Hah güzel.
Araba atla, araba atla, araba atla. Atla araba, atla araba.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
O atla araba.
Atladım ya İslam abi.
Ha.
Abi ya. Gel gel, tekne vardır burada İslam abi gel.
Adam bırakmamıştır ki oğlum. Adam hepsi almıştır teki. Gel gidelim mi koşarak? Benze yüzerek geçelim karşıya.
Yüzerek gidelim abi.
Ha, bu arada sana hikayenin devamını anlatsam, tamam mı? Ama enerjini fulla, sıkıntı olmasın. Adam hepsi tüm jet skileri almışlar. Bak. Aa, gel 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 jet ski buldum gel.
Fullledim enerji. Bulur mu?
Gel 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 buradan yüzerek geçelim bana gel. Gel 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 benimle.
Hani nerede?
Gel gel abi köşede.
Ha gördüm. Gördüm onu.
Bak şimdi hikayenin devamını anlatayım sana. O hani benim çocukluk aşkım vardı ya.
Anlat.
Ona ben balkonda ne demişim, çamaşır asarken o beni keserdi.
Evet.
O ben o çamaşır asarken ben de onu keserdim. Ama o kızın durumu benimkinden daha iyiydi. Yani mesela ben okulda bir çikolata alabiliyorsam o kız 5 tane çikolata alabiliyordu. Anladın mı? Kızın durumu benim daha iyi. Daha work'tu.
Anladım.
O zaman zengin.
Abi. Sen sür abi.
Dur bakayım. Ha buradan ciddi ölmüş olmalası ihtimalim çok yüksek.
İşem abi öleceğiz.
Dur lan dur dur dur. Güzel benimle. Yürü yürü yürü, enerji içeceğine bas. Sen bas.
Bandaj var mı? Bandaj bandaj.
Bende 7 tane var. Dur saate. 3 tane attım buraya.
2 tane atıversene İşem abi.
Aa bir tane mekik attım sana ihtiyaç sorunu. Bıraktım oraya. Ha bu dairecilerin belki güzel bir çıkar burada.
Egemen istesin ben onu çikolata fabrikası alırım İslamcım ne isterse alırım bu arada son bagisimi atıyorum numaranı vermelisin artık tatlıyım.
Tamam.
Yok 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 yok. Seni kullandık. Seni kullandık. Hep siz kullanacağınız diye bir şey yok ama az da biz sizi kullanalım ha. Burcu ne Burcusu lan? Nice gördün mü?
Neyi gördün mü?
Dur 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 bekle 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 bekle. Bir ses çıkarma.
Aa, beklemeyeceğim. Sen eşyalarını alacaksın.
Oğlum ben şu adam tuzak yaptı buraya bir dur.
Aa, sen eşyalarını benden alacaksın.
Buraya bir ses çıkarma. Tamam adam yok gir daireci.
Dur takım yapayım konuşmaya.
Ha burada holo görüşü var, ihtiyacın varsa.
Ha İşem abi konuşmayı var konuşmayı takıma çeksene İşem abi.
Tamam çektim, takıma çektim. Zaten benim şu takımdaydı onu.
Bu takım benim şey.
Adamları gördüm, adamları gördüm.
Nerede gördün İşem abi?
Adam 245 adama sakın gösterme. Adamlar gelecek buraya. Adamlar garanti gelecek buraya. Bize uzakçı dürbün lazım ha.
Bende var bir tane 4x.
Camı kırdın ya 10 numara oynadın, aferin sana.
Kırayım mı abi?
Yarraydı.
Dur bekle.
Mal mısın oğlum? Cam kırılır mı adam maçı?
Burcu Discord'a gelmedin hala bekliyorum Bosfer İslami çikolatayı ben sana çikolata fabrikası kurayım gülüm.
Bak adam son üstte ciddi, tamam mı? Ha bu görünürde çipsi yok.
Ben tuvalette pustum İşem abi.
Adam da kesmiyor böyle. Ben senin adamlığını sikeyim. Amanın ben ne anlatıp sen ne diyorsun ya? Hediyeni notladın bana.
Pustum.
Uuu.
Ne?
İtem mi var?
Dur dur bekle dur. Sana bir şey diyeyim. Sen güveniyor musun şu an? Aymini mi? Aa, adam gördü bizi.
Hayır.
Adam gördü bizi. Adam gördü bizi. Adam gördü bizi ya.
Sıkayım mı?
Adam ya bir sıktı bebeğin sıksana. Cebine cebine. Cebine cebine cebine. Seni cebine. Ölecekse adam.
Geliyorum işte bak.
Adamlarda 10x var 10x.
Sen beni şu an görmüyorsun. Buggy'ye atlayıp gidebiliriz İslam abi.
Şimdi gel. Ha bacı yok gel. Ha bacı varmış cebine.
Var var buggy yanında.
Atla atla araba atla.
Abi ben öleceğim de.
Çubuk çubuk çubuk. Bak direkt daireye kapatsam tamam mı?
Beni tarayacak.
Eğer ki daire boş hikaye full artı falan atsam. Sonra bu kız zengin dedim ya.
Abi hep daire atlayınca ölüyoruz abi.
Okuldayken 5 tane çikolata alabiliyordu, ben bir tane. Bununla aynı duruma gelebilebilmek için farklı stratejiler uyguladım.
Sonra.
Nasıl stratejiler? Mesela benim okulda en yakışıklı bir kankam var.
Nasılsın yakışıklı şey şaka bir yana
Onu ben kiralardım kızlara.
Abi yere gidin
adamsın abi
Mesela
İslam abi öleceğiz.
altıma yaptım XXX'te.
rahat ol oğlum, eşek koltuğumun altına.
Öleceğiz abi ya.
Ben bu çocuğu kiralardım.
Ben biliyorum bu hikayenin sonunu.
Yok yok, hikayenin sonu değil. Ben buna dedim yani aynı eşdeğerde olmam için bir şeyler yapmam lazım diye. Ben de bu çocuğu kızlara kiralardım.
Evet.
Mesela bir gün boyunca çocuklar çıkabilme keyfisi. Ama ne karşılığında? Toz karşılığında. Yine 5 lira karşılığında.
O çocuk salakmış abi.
Hayır oğlum, çocuklar yarı yarıya bölüşürük para cebine. Atla içeri gel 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 gel.
Benim çocuğun yerinde olsam kendim çıkardım. Tüm parayı da ben alırım.
Ha burada araya kimse girmemiş ha. Ama adam olma ihtimali yüksek burada. Ben sana diyeyim.
Ben M4'ü alıyorum abi, M4'ü.
Tamam al. Alt tarafta kimse yok.
Abi bir şey var mı ya? Eklenti falan hiçbir şey yok bende.
Bu hiçbir şey oğlum, bende de hiçbir şey yok. Daire giren olmamış.
Her şeyimi aldın İslam abi.
Ben bir şeyini almadım.
Aa 6x.
Ben mini buldum. Mini alayım mı lan? Mini alayım.
6x. Hem 6x hem 4x'im var abi. Çok güzel.
Ben ne yaptım lan? Amına koyayım kanaşı bırakmışım hadi.
Ben bir ayarlarımı bir şeye çekeyim. Hı.
Bak şimdi ne yaptım? Hani dedim ya bu kızın durumu iyi benim için kötü diye.
Evet.
Ben de o yüzden aşkım için gittim ticaret işine girdim lisedeyken. Lisedeki değil, ilkokuldayken. Mesela benim zamanımda testler vardı tamam mı? Test. Bilmem senin zamanında da belki vardır hala. Gel yanıma gel. Sen abi sol tuvalette dur, ben sağ tuvalette. Dur abi burada. Karşıma geç bana bak.
Tamam.
Ama sakın ses çıkarma tamam mı?
Tamam.
Mesela benim zamanımda testler vardı. Bu mesela testler bir dolabın içine kilitlenir kalırdı orada. Anladın mı bunu? Peki.
Anladım.
Buradan bu kızın ne alakası var? Anlatıyorum.
Herhalde testleri bulacaksın.
La. Hay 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 hay.
Diyeceksin test sonuçları böyle böyle cevap anahtarını mı vereceksin?
Çok zekisin, bunu sevmedim.
Sınav sonucu ne yapacaksın İslam abi?
Dur bana şeyde. Seni izleyeceğim.
Aklına koyamısı iş.
Dur kankam dur. Ya anlattıktan sonra hepiniz şok olacaksınız. Sonra bu plan yaptım, tamam mı? Bir gün boyunca balkonda, evimin balkonda plan yaptım. Kroki çizdim, ne yapmam gerektiğini listeledim. Arkadaşımı nasıl kiralayabilirim falan filan derken yolunu buldum. Şimdi bizim okulda kızlar çok iyiydi. İyiydi derken yani iyiydiler yani, giderleri vardı. Ama benim arkadaşım kime benziyordu biliyor musun? Brad Pitt. Ben bunu kullanmaya karar verdim.
Kime?
Brad Pitt'e benziyordu çocuk. Yani çocuk yakışıklıydı. Kulakları kocamandı ama surat yapısı falan çok iyiydi. Tüm kızlar aşıktı ona. Sonra ben gittim kızlara yanaştım. Hepsi benim kankam oldu. Dedim ki onlara. Bunu alırken risk aldım. Dedim ki neden dedim bir destine bu çocukla çıkmak istemezsin? Dedi o nasıl olacak? Dedim ki bana veriyorsun 5 lira. Anasını bile sikerim. Ben de gidiyorum arkadaşım yana, kankam dedim. Ben şu 2,5 lira şu kıza çık. Tamam kanka dedi. Bir gün boyunca çıkardı. Ve ben böyle böyle bir hafta bir aya zengin oldum. Yani her gün cebimde 10 lira para vardı. Yani ne anlama göre Büşra 5 çikolata alabilirken ben bir tane alıyordum ya. Şimdi ben 10 tane çikolata alıyordum ama 5 tane. Ne oldu şimdi? Büşra fakirleşti. Ben zenginleştim. Okulun en zenginlerinden biri oldum. Bu bir. Sonra bu Büşra 5 tane çikolata alırken 3 tane çikolata almaya başladı. Neden? Çünkü abisi buna para vermemeye başlamış. Çok hoşuma gitti. Sonra bu hiç çikolata almamaya başladı. Ama ben hala 10 tane çikolata yiyorum.
Abi chatten sana Ziya diyorlar İslam abi.
La amına koyayım, buna hiçbir sikim inanmaz amına koyayım. Sonra bu fakirleştiğini gördükten sonra paranın gücünü kullanarak kızı etkilemeye karar verdim. Gittim bana her gün düdü aldım. Düdü aldım, danone aldım, süt aldım, meyve suyu aldım, toz aldım, kaşarlı toz, sucuklu toz, biftekli toz, kamyana toz. Aklına gelecek şey ama ve kız beni etkilendi. Ben kızı etkiledikten sonra bu bana Messenger adresini verdi. Bilmem XXX 53 XXX 53 böyle bir e-postasını verdi.
Evet.
Ve ben bunu Messenger'dan ekledim. Mesela o bana dedi ki selam, ne haber, nasılsın? Ben de dedim ki ona çıksana bir balkona. Çıkardım balkona, pencereyi arardım, bakardım ona. O da bana bakardı, el sallardı bana.
Sonra sana bakınca etkilenirdi.
Tabi oğlum, o zaman fenaydım.
Değil mi?
O zaman atletle geziyordum. Atlet, altında kısa şort. Çok seksiydim o zaman da seksiydim. Ama o zaman vücudum yoktu.
<laughs>
Yani şuradaki kaslar yoktu.
İslam abi bir şey.
Ama buradaki kaslar yoktu. İyi baş güzel. Tamam, kız benimle böyle bir hafta, iki hafta, üç hafta falan filan derken kız bana şöyle bir cümle kullandı. Ama sürekli kullanmaya başladı. Mesela kıza ben şöyle bakardım. Bana gelir dedi ki öyle bakma, sana bir gün aşık oldum derdi. Ha, bir gün aşık olacağım derdi. Ben de ananı sikeyim dedim. Madem böyle bir şey var ama bu. Sürekli kafayı böyle çevire çevire kızı etkiledim. Sonra kızla ben çıkmaya başladık.
Tamam mı?
Sonra İslam abi.
Kızla çıkıyoruz. Ama kız bana şöyle bir kural koydu, ona çok gıcığım. Bana sakın 5 kilometre öteden yanıma yaklaşma. <laughs> Amına koyayım sanki ne bileyim amına yutana sor.
Neden?
Bana ne ki sakın 5 metre 5 kilometre.
Hiç elini tutmadın mı İslam abi?
Yok oğlum tutturmadı bana. <laughs> Hamcık. Orospu.
Öpmemiş miydin abi?
Yok oğlum anlatacağım bir dur amına. Ömer koydu. Kinak maaşı için çok şansım. Çesene belki seniz.
Öyle anlattım ki ben de şu an balkona çıkıp cigaramı yaktım, biz de sevdik İslam'a be seven sikilir siken sevilir bu devir böyle olun saglıyorum şu anam.
Abi hala Ziya diyorlar.
Niye ziya diyorlar biliyor musun? Onların yaşamadığı şeyleri ben yaşadığım için ziya diyorlar. Ha. Ha böyle laf sokarlar işte. İlla ben anan çütülmüş şey. Anan çütülmüş.
Geldim.
Güzel benimle. Abi taraftan yok. Abi soldan gidelim. Simerleri kullana kullana girelim anan. Sağ taraftan gidelim yok.
Ölmeyiz değil mi İslam abi?
Yok yok rahat ol, eşek kontrolümün altına. Şu an ayımım çok fena. Alamayacağım adam domatamayacağım şişiyor.
Abi hep öyle diyorsun da ölmüyoruz.
Coverlı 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 yerlere coverlı yerlere. Olur da sıkışma anı olursa sıkışalım mı?
Eve gidelim bir yere yatalım pusalım ya.
Tamam tamam yatsam öyle yapacağım. Ha buradan adam çıkabilir ha.
Hem ben de hikayeyi açık konteyner var mı açık?
Ha buraya cere çerecek. Tamam bir şey anlatsam. Açık konteyner yoktu.
Oraya gidelim.
Ha. O dur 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 dur.
Aha adam var İslam abi.
Bekle bekle bekle.
Yatak buraya İslam abi.
Lan tamam yat ha buraya.
Nereye?
Dur gel benimle.
Gel gel oraya.
Ama abi varillerin içine girelim ya, varillerin içine girelim ya.
Güzel bir yere yat.
Sen arkama bak, ben önüne. Tamam mı?
Tamam.
Bak. Sonra bu bana böyle kural koydu, tamam dedi ki sen bana dedi 5 kilometreden yaklaşmayacaksın, elimi değmeyeceksin. Adamı gördüm. Nice adam solda.
Vurdum arkadaşına.
Nice sen çıkışını kabulünü çıkışını.
Aha çekil.
Bak adamı sen ateş etmen canına sokulacağım, tamam mı? Adam önümde 290'ı, adam 290'ı. Adam 290'ı.
Göstermiyor abi.
Göstermemesi çok ama adam yanımıza gelecek.
Oo, İslam abi sakın ölme. Sen ölürsen ben de ölürüm İslam abi.
Yat yere, yat yere bekle, yat yere bekle, adam orada. 290 duvarın arkasına bekle. Bekle.
Abi bir yerlerden şey karşı çıkıyor, beni korkutuyor.
İslam abi hiç çıkmayacaktık onlara ya.
Vay sıkmamız lazım manyak mısın? O adam kaçtı orada. Sen ayarla şeyini ayarla.
Sonra İslam abi.
Adamın biri sağımızda.
Allah.
Gel benim yanıma gelsin.
Kız anlat İslam abi merak ettim.
Bak sonra bu bay 5 kilometre öteden yaklaşma dedi ya.
Sonra ne oldu?
Ben kabul ettim. Onu sevdiğim için kabul ettim. Çünkü gerçekten seviyordum onu. Ona değer veriyordum. Değer verdiğim için kabul ettim onu. İyi güzel hoş. Ben bununla bir hafta, 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta çıktım. Bir bakalım ne oldu?
Ne oldu?
Bu kız bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Bu pezevenk gibi kiraladım çocuğa aşıkmışsın meğersem. Bana yakınlaşmak için beni kullanmış.
Z A A
O çocuğa.
Aa, terbiyesiz.
Gitti amına soktuğumun bebesini ona çıktı. Ben bunların ikisini dövdüm sana dur.
A ne kolpatinam.
Ha burada dur. Bu ciddi. Benim pezevenk olarak kiraladığım çocuğa meğersem aşıkmış. Bana adam solda.
Abi şey olmuş abi.
Tamam indirdim onu. Yerine geç, yerine geç. Bu ciddi.
Abi alan geliyor.
Ya ananın amına koyayım, burada önemli bir şey anlatıyorum.
Aa.
Görmüyor musun?
Tamam abi dinliyorum.
Tam anana girelim gel.
Hangi önemli bir şey anlatıyordun İslam abi? Bana bağırdın.
Konteynere gir. Smoken var mı smoken?
Yok abi eğilik ya yatak burada.
Ha bu sağ solda adam var.
Gel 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 buraya yatalım.
Ya amına koyayım her yeri yatıyoruz yatarak yoluk amına.
Buraya yatarız. İşte hikaye anlatıyor İslam abi o yüzden yatıyoruz. Yoksa yatmayız. Profesyonel oyuncularız.
Tamam güzel. Sonra bu benim pezevenk olan kiraladığım çocuk vardı ya. Hani okuldan millete şey yaptı. Meğersem kız ona aşıkmış. Ama bir türlü yaklaşamıyormuş. O yüzden beni kullanmış. Yani ona yakın olmak için. Anladın mı?
Abi chatten sana aga be yak yak diyorlar abi.
Ben bunu öğrendikten sonra gittim kıza dedim ki sen dedim bir amcıksın. Bir kızdan ayrıldım. Ayrılırken çok kötü oldum.
Ama çok ayıp etmişsin İslam abi sen.
Ben ayıp etmedim oğlum. O ayıp ettim amına koyayım.
Ama küfür ettin dövdüm dedin. O seni dövdü mü?
La bir dinle.
O sana küfür etti mi?
Sonra ben bunu amcık kelimesini kullanmıyorum. O dedi ki seni abime söyleyeceğim. Dedim kime söylüyorsa aynı amına koyayım dedim. Böyle çok aman çok sertim. Sertim ama acayip sertim. Dedim çağır abini gelsin ama. Abisi okula geldi dövdü beni amına sonra. Neyse konu bu değil. Gel benimle. Smoke'ını ayarla, smoke'ını ayarla.
Ayarladım. Aa 3 tane smokan varmış benim.
Adamın biri sağımıza. Alan ortasında.
Aa ölüyorum İslam abi.
Nerede adam? Adam nerede? Yapma ya. O adamı ben görmedim ya. Ya amına koyayım.
Aa canı bir İslam abi hiç mi vurmadı?
Yok adamı görmedim şey. Bana bir şey demiyorsun ki ya.
Tamam anlat İslam abi buradan hemen anlat. Sonra çok merak ettim.
Ölürken anlatamam. Canlı için anlatmam lazım. Hadi goodbye. <laughs> Ya ama TikTokçusun sen.
Lobiye gel abi.